Abi seninle 60 saniye challenge yapacağız. Challenge'ımız da şu. Çevreden herhangi birini durdurup 60 saniye içerisinde Fenerbahçe'de 10 numaralı formaya giymiş 5 futbolcu sayarsa biz de sana Fenerbahçe'nin tişörtünü hediye edeceğiz. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
Şöyle 3, 2, 1 başladık abi.
Yürüyelim. Bu arkadaşları durduralım.
Durduralım abi, sen nasıl istersen.
Merhaba, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Sağ olun.
İlk önce Hatay Fenerbahçe maçını sormak istiyorum ben size.
Abi bak şova gitme, biter süren.
Tabii buyurun.
Çabuk söyleyelim Hatay Fenerbahçe maçını.
4-1 yeneriz.
Teşekkürler. Fenerbahçe'de 10 numara giymiş 5 tane futbolcu sayabilir miyiz?
Tabii hemen sayayım. 1 numara Alex, 2 numara Arda, 3 Mesut, 4 Tadiç, 5 de Aykut Kocaman.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
20, 26 saniyede bitirdin.
Rica ederim.
Abi hem saydırdın hem röportaj yaptın. Bu oyunu en hızlı bitiren ilk kişi olabilirsin.
Bilmiyorum arkadaşlar Fenerbahçe'yi sevdiği için demek ki 10 numarayı akıllarında tutmuşlar. 12 numara tribündür ama 10 numara her zaman Fenerbahçe'dir bizim için. Gönüllere bu sevda bizde miras yani.